Hayatta işler her zaman plana göre gitmez. Bazı durumları önceden tahmin etmek zordur. Bu yüzden insanlar zihinsel olarak kendilerini her türlü zorlukla başa çıkabilecek şekilde ayarlarlar. Ama gerçek bir delinin önünde yaşam hakkını savunmak zorunda kalacağınız gerçeğine kendinizi hazırlayabilir misiniz? Bazı insanlar bunu yapmayı bile başarıyor. Emme Lord 21 Aralık 88. yılda Springfield, Massachusetts, Amerika Birleşik Devletleri'nde doğdu. Ailesi daha sonra, kızın doğumundan kısa bir süre sonra Wilbraham'a taşındı. Burası onun büyüdüğü yerdir. Emmy'nin Kimberly ve Kari adında iki kız kardeşi vardı. Üçü de birbirlerine çok yakındı. Çocuklar arasında sıcak bir ilişki gelişti. Emme 2007 yılında okuldan mezun olduktan sonra eğitimine devam etmeye karar verdi ve Bentley Üniversitesi'ne gitti. Beşeri bilimler, işletme ve pazarlama ile ilgileniyordu. Sıra dışı zekası, yüksek akademik başarı elde etmesini ve 2011 yılında lisans derecesini almasını sağladı. MM'ye sertifikalı bir pazarlama uzmanı oldu. Eğitimini aldıktan sonra bir kariyer inşa etmeye karar verdi. Bunu yapmak için kız daha büyük bir şehre taşındı. Boston, Massachusetts. Burada MM'ye, 2 yıl boyunca internet pazarlama uzmanı olarak çalıştığı bir şirkette hızla iş buldu. Her şey yolunda gidiyordu. Kendisine hem yakın arkadaşlardan oluşan bir şirket, hem de birlikte aile planları yaptığı Mike Castle adında bir erkek arkadaş buldu. 23 Temmuz 2013, sabah 5:38. Apartmanın lobisinde 24 yaşındaki Emme Lord oturuyordu. Burada yaşıyordu ve erken kalkmıştı. Çünkü Christina adındaki arkadaşı ve iş arkadaşıyla buluşmak için dışarı çıkacaktı. Kızlar birlikte sabah 6:00'da işe gitmeden önce spor salonuna gitmeyi planlamışlardı. Ama Christina Emmy'yi hiç görmemişti. Onu otobüs durağında bekledi. Christina beklemeden, arkadaşının uyuyakaldığını ve onu rahatsız etmediğini düşünerek spor salonuna tek başına gitti. Arkadaşı çok dakik olmasına rağmen, Christina pek de endişelenmemişti. Her neyse, kız onunla işte buluşacağından emindi. Ofisteki masaları yan yanaydı. Ancak Christina antrenmanını bitirdiğinde, Emmy'yi işyerinde göremeyince şaşırdı. Bu durum şimdiden endişe verici görünmeye başlamıştı. Christina arkadaşının erkek arkadaşı Mike'ı tanıyordu. Bu yüzden Emmy'nin iyi olduğundan emin olmak için ona yaklaştı. Ama o nerede olduğu hakkında hiçbir fikri olmadığını iddia etti. Erkek arkadaşı sabah antrenmanının planlandığını biliyordu ve sabah uyandığında onu evde bulamadığı için kız arkadaşının spor salonuna gittiğine inanıyordu. Birkaç saat boyunca her ikisi de defalarca EMM ile iletişime geçmeye çalışmış ancak başarısız olmuşlardır. Saat 11:30'da kız arkadaşı ofis müdürüyle temasa geçti. Mike ve Christina Emmy'nin tüm tanıdıklarını ve arkadaşlarını aramayı başarmışlardı.
Ama kimse ona ne olduğunu bilmiyordu. Bunun üzerine yönetim karakolu arayarak kayıp ihbarında bulunmaya karar verdi. Polis memurları raporu aldıktan sonra kızın ailesiyle temasa geçti. Onların da kızı görmediği ortaya çıktı. Binayı incelemek için akrabalarıyla Güney Boston'da bulunan dairesinde buluşmaya karar verildi. Bu buluşma öğleden sonra 2 sularında gerçekleşti. Dedektifler dairede boğuşma, soygun ya da başka bir suç belirtisi aradı ancak hiçbir şey bulamadı. Her şey yerli yerindeydi. Kilitler sağlamdı. Görünüşe göre Emmy ortadan kaybolmuştu. Kızın ailesi onun müreffeh ve düzenli bir hayatı olduğunda ısrar ediyordu. Herhangi bir spontane seyahat planlamamıştı ve kimseyi uyarmak şöyle dursun, kaçmış bile olamazdı. Ailesi başına bir şey gelmiş olabileceği konusunda ısrarlıydı. Evin lobisinde bir kontak lens bulundu. Kayıp kadın da aynı lenslerden takıyormuş. Yakındaki duvarda da darbe izleri bulundu. Her şey gerçekten şüpheli görünüyordu. Kayıp kişi hakkında daha fazla bilgi edinmeye çalışan polis, ebeveynlerle daha detaylı görüşmeler yaptı. Kızın popüler Jeep Cherokee marka siyah bir SUV kullandığını söylediler. Polis memurlarından biri daha sonra sabah 8:37'de Boston'un güney kesiminde bir yangın ihbarı alındığını hatırlattı. Burada, tamamen alevler içinde kalmış bir SUV bulundu. İtfaiye olay yerine ulaştığında araç söndürülmüş ve daha sonra incelenmek üzere çekilmiştir. Aracın kızın arabasına benzediği açıklandı. Emmy'nin kayıp olduğu henüz resmi olarak bildirilmemişti. Plakalar tamamen yanmıştı. Ancak laboratuvar yanmış arabanın gövde numarasını tespit edebildi. Emmy Lord'a ait olduğu ortaya çıktı. Dedektifler karakola dönerek kızın verilerini kontrol etmeye başladılar ve aynı günün sabahı saat 6:00'dan başlayarak banka kartlarından 5 kez farklı miktarlarda para çekildiğini tespit ettiler. Kartlardan farklı ATM'lerden daha küçük miktarlarda para çekilmiş. Çekilen toplam miktar yaklaşık 1,000 dolardı. Her şey garip görünüyordu. Neden şehrin farklı yerlerinden birkaç kez para çekilmişti? İlk işlem, kızın yaşadığı dairenin yakınında yapılmış. Polis olay yerine vardığında, ATM'nin yakınında bir güvenlik kamerası olduğunu keşfetti. Sabahki görüntülerde kayıp kişiyi bulmak ve neler olmuş olabileceğini anlamak umuduyla kamera görüntülerine erişildi. Görüntülerin incelenmesi oldukça zaman aldı. Polis memurları, Emmy'nin kartından para çekilen tüm ATM'lerden toplanan görüntüleri incelemeye devam ediyordu. Ayrıca komşu binaların cephelerinde de cihazlar buldular. Tüm veriler, o sabahki koşulların kapsamlı bir görünümünü elde etmek için derlendi. Öğleden sonra saat 16:00 sularında, rastgele bir tanık karakolu aradığında, dedektifler hala materyal üzerinde çalışıyordu. Adam Hyde Park'taki Stoneshook bölgesinde ormanda bisiklet sürdüğünü ve patikalardan birinde bir kız cesedi bulduğunu söyledi. Dedektifler olay yerine vardıklarında maktulü çıplak halde buldular. Çoğunluğu boyun, yüz ve göğüs bölgesinde olmak üzere 40'tan fazla bıçak yarası almıştı. Boğazında el izleri vardı. Kurban boğularak öldürülmüştü. Şehirden uzakta, ıssız bir ormanlık alanda terk edilmişti. Ancak katil cesedi saklamak için hiçbir girişimde bulunmamış. Üzerinde hiçbir kimlik belgesi bulunamadı. Ancak polisin elindeki fotoğraflara göre bu kişi M.M. Lord'tu. Kurbanın kimliği doğrulandıktan sonra kayıp kişiyi arama çalışmaları bir cinayet soruşturmasına dönüştü. Sonunda ATM'lerden alınan tüm kamera görüntülerini analiz etmek mümkün oldu. Görüntülerde kız ilk olarak sabah 6.35'te görülmüştür. Bu ilk işlem değildi ve Emmy'nin kendisi tarafından yapılmıştı. Terminalde spor kıyafetleriyle sanki bir antrenmana gidiyormuş ya da antrenmandan dönüyormuş gibi görünüyordu. Saat 6.47'de birkaç blok ötedeki başka bir ATM'ye gitti. Burada aracını dışarıdan görebildik. EMM'yi yine zarar görmemişti. Spor kıyafetleriyle geldi ve parayı kendisi çekti. Ancak davranışları garip görünüyordu. Polis, bankanın dışına park edilmiş olan arabaya daha yakından baktı ve kızın sürücü koltuğunda değil, yolcu koltuğunda oturduğunu fark etti. Yaklaşık 7 dakika sonra, kız başka bir videoya yakalandı. Kız yine kamera görüntülerindeydi. Bu sefer yüzündeki yaraları görebiliyordu. Emmy'nin burnu kırılmıştı ve birkaç çürük görünüyordu. Belli ki saldırıya uğramıştı. Kaçırılmış gibi görünüyordu. Ancak buna rağmen kız kaçmaya çalışmadı. EMM'ye bir kez daha parayı çekti ve arabasına döndü. Yolcu tarafına oturdu. Dedektifler arabanın şehirdeki hareketlerini izledi. Sürücüyü görebilmek için biraz daha görüntü almayı başardılar. Kızın yolcu koltuğundaki ilk görüntüsü, direksiyonda bir yabancı varken sabah 6.10'da kaydedildi. Bu sayede olayların kronolojisi oluşturulabildi. Ancak sürücünün yüzü görülemedi. Polis görüntüleri incelemeye devam ettikçe, sürücünün yüzünü bir tür tişörtle, muhtemelen özel bir kol bandıyla kapattığını keşfetti. Ayrıca bir şapkası vardı. Ancak çekimlerden birinde şapkasını düzeltti ve kafasının düz bir şekilde tıraş edildiği görüldü. Dedektiflerin kızın kaçırıldığı anı kaydetmeleri gerekiyordu.
Bu nedenle CCTV kameralarından veri toplamaya devam ettiler. Emmy'nin dairesinden çıktığı anı yakalamayı başardılar. Kapı açılır açılmaz saldırıya uğradı. Kimliği belirsiz bir adam dışarıda onu bekliyor. İleri geri volta atıyordu. Kızı zorla içeri sokmuş. Yaklaşık 15 dakika boyunca kapalı kapının ardında kaldılar. Sabah 5:52'de ikisi de arabadan inip Emmy'nin arabasına doğru gittiler. Yani EMM'yi yabancı tarafından tehdit edildiğinde ilk para çekme işlemi çoktan yapılmıştı. Bu da olayların kronolojisini yeniden oluşturmamızı sağladı. Kız evden çıkar çıkmaz, işe gitmeden önce egzersiz yapmak için kaçırıldı. Muhtemelen, davetsiz misafir ona yeterince para verirse gitmesine izin vereceğine ikna etti. Bu nedenle EMMI direnmedi ve ona itaat etti. Kartından gerekli miktarda para çekildikten sonra, bıçakla saldırıya uğrayarak şehir dışına çıkarıldı. Cinayetten sonra, kadın ormanlık bir alana atılmış ve araba yakılmış. Polis failin yüzünü hiçbir zaman göremedi. Kurbana yakın kişilerle, EMM Lord'a kimin zarar vermek isteyebileceğini hatırlamaları umuduyla görüşüldü. Ama hiç düşmanı yoktu. Emmy'nin erkek arkadaşının sağlam bir mazereti vardı. Bu yüzden şüpheli olarak görülmedi. CCTV görüntülerindeki adama benzemiyordu. Failin arabayı yakmak için benzine ihtiyacı vardı. Maktulün yakınları, onun yanında bidon taşıma alışkanlığı olmadığını belirtmişlerdir. Saldırının başladığı görüntülerde, failin yanında yakıta benzer bir şey yoktu. Dolayısıyla benzin istasyonundan satın almak zorunda kalmıştır. Cesetten kurtulmak için bir kır parkına doğru 10 kilometre sürmüş ve sonra geri dönmüştür. Dedektifler kameraların park ettiği ve failin gitmiş olabileceği tüm kavşakları kontrol etti. Kızın dikkat çekici olmayan bir arabaya sahip olması durumu daha da karmaşık hale getiriyordu. Şehirde yüzlerce, hatta binlerce siyah SUV vardı ama kızın yakınları başka bir ipucu daha verdi. Arka camda yonca yaprağı şeklinde göze çarpan bir çıkartma vardı. Bu desen sayesinde araç trafikte takip edilebildi ve hatta failin gittiği benzin istasyonu bile bulundu. Ne yazık ki buradaki CCTV kamerası arızalıydı. Dedektifler yolun karşısında cephesinde kamera bulunan bir tekel bayi olduğunu fark ettiler. Buradan görüntü almayı başardılar. Ancak mesafe çok uzak olduğu için failin yüzünü tam olarak göremediler. Sabah 8:00 civarında benzin istasyonuna girdi. EMM yanında değildi. Araba ayırt edici bir etiketle tanımlandı. Yüzünü görememesine rağmen arabanın sürücüsü birine el salladı ve diğer adama doğru yöneldi.
İki adam birkaç kelime konuşmuş, el sıkışmış ve ardından saldırganın arkadaşı uzaklaşmıştır. Neyse ki bu kişi içki dükkanının güvenlik kamerasına yakın bir yerde yürüyordu ve kimliği tespit edilebildi. Polis memurları adamı buldu. Onunla buluştu ve konuştu. Adam, tanıdığı 28 yaşındaki Edwin Alimani ile sabah saat 8:00'de benzin istasyonunun yakınında buluştuğunu söyledi. Daha önce içinde görülmediği siyah bir cipin içindeymiş. Daha önce komi olarak çalışmış, daha sonra işsiz kalmış. Emmy'nin kaçırıldığı 23 Temmuz 2013 günü sabahın erken saatlerinde Alejandra Cruz adlı bir başka Güney Boston sakininin saldırıya uğradığı ortaya çıktı. Kız, Dunkin' Donuts'ta çalışmaya gitmişti. Kafe Güney Boston'da bulunuyordu. Dışarı çıkar çıkmaz, otoparkta bir yabancı ona saldırdı ve çenesine yumruk attı. Alejandra kısa bir süre bilincini kaybetti. Daha sonra onu daha da sürükledi ve boğmaya başladı. Ancak aniden durdu. Yabancı, bir hata yaptığını ve başka birini aradığını söyledi. Saldırgan, Alejandra çığlık atarsa onu öldüreceğini söyledi. Kız yalnız bırakılmak için yalvardı. Fail ona İspanyol gibi göründüğü için İspanyolca konuştu. Ve işe yaradı. Adam hemen yumuşadı. Yabancı, kızın değerli eşyalarını aldı ve kısa bir süreliğine arkasını döndü. Kız o andan yararlanarak kaçtı. Saldırgan, kızın nerede çalıştığını bildiği için polise giderse öleceği tehdidinde bulundu. Ancak saldırının mağduru, saldırganın üstünü örtmedi. İşe gittiğinde hemen kolluk kuvvetleriyle temasa geçti. Yaklaşık bir saat sonra bir polis memuru oradaydı. Saldırıyı detaylı bir şekilde anlattı. Kadının sözlerinden suçlunun robot resmini çizmek mümkün oldu. Edwin Alimani'nin fotoğrafına çok benziyordu. Emmy'nin dairesindeki soruşturma devam ederken, polis merkezine yeni bir rahatsız edici ihbar geldi. Gece yarısı Güney Boston'da genç bir kadın bıçaklı saldırıya uğramıştı. Dedektifler bu suçun MMA Lord'un yaşadığı dairenin yakınında işlendiğini hemen fark ettiler. Tüm bunlar bir seri suçluya işaret ediyordu. Ne de olsa, kızlara yönelik 3 benzer saldırı olmuştu. Artık önseziyi test etme zamanı gelmişti. Memurlar yeni bir çağrıya koşmak zorunda kaldı. 21 yaşındaki Kelly Ballantine gece yarısından sonra saldırıya uğramıştı. Ailesinin tek kızıydı ve iki ağabeyiyle birlikte büyümüştü. Belki de bu yüzden Kelly kendini nasıl savunacağını biliyordu. Ailesi kızlarını küçük yaşlardan itibaren bir savaşçı olarak tanımlıyordu. Ailenin tüm çocukları çok atletikti. Ancak kırılgan Kelly'nin kardeşlerinden bile daha güçlü olduğu görülüyordu. 2003 yılında, 11 yaşındayken, bir basketbol potasının kırılıp kafasına düşmesiyle korkunç bir olay yaşadı. Kız bir ay boyunca komada kaldı ve ölebilirdi.
Ancak daha sonra bilinci yerine geldi. İyileşti ve hatta hokey oynamaya devam etti. Polis başka bir saldırının kurbanıyla görüştüğünde Kelly yaralıydı ama hayattaydı ve yaşadığı geceyi anlatabiliyordu. Bu süre zarfında çalışıyordu ve gece yarısı eve dönüyordu. Kulaklık takıyordu ve tehdidi hemen fark etmedi. Kelly tam dairesine varmak üzereyken, caddenin karşısında, kendisini takip eden şüpheli bir adam fark etti. İri yarı bir adamdı. Onu izliyor gibi görünüyordu. Sonra sokağın onun tarafına geçti. Durdu ve yaklaşık 5 saniye boyunca sadece onu izledi. Her şey tuhaf görünüyordu. Kelly adımlarını hızlandırdı. Hızla dairesine ulaştı ama anahtarı anahtar deliğine sokar sokmaz yabancı arkasından yaklaştı ve boynuna bir bıçak dayadı. Kapı açıldığında onu dairelerin önündeki antreye itti. Kız yere düştü. Saldırgan ağırlığını kızın üzerine bastırdı ve üzerine oturdu. Kelly onu öldürmemesi için yalvardı. Bir şey almaması için yalvardı ama adam sessizce onu bıçaklamaya başladı. Kelly içgüdüsel olarak iç organlarını korumak için sol kolunu göğsünde kavuştururken sağ eliyle karşılık vermeye başladı. Ayrıca bacaklarıyla da yumruklar atıyordu. Yarı gülerek saldırganın kolunu savuşturmayı başardı. Kendini bıçakladı ve saldırısını zayıflattı. Spor kız için sadece bir hobi değildi. Profesyonel olarak uğraşıyordu. Güçlüydü, dayanıklıydı, gruplaşabiliyordu. Bu ona hayatını kurtarma şansı verdi. Fail yaralandıktan sonra geri sıçradı, şapkasını düşürdü ve sonra ayağa kalkıp uzaklaştı. Kelly peşinden gitti ve geri gelemesin diye kapıyı kapattı. Kız kaç yara aldığını ya da yaralarının ne kadar ciddi olduğunu bilmiyordu. Ama kapıyı kapattıktan sonra yere düştü ve boğuluyormuş gibi hissetti. Neyse ki cebinde hala düz anahtarı vardı. Bu yüzden kapıyı açtı ve sürünerek içeri girdi. O da arkadaşına dönerek. Kelly kanamayı durdurmak için bir şeyler yapmak üzere bir kağıt havlu istedi. Ardından sevdiklerini araması gerektiğinde ısrar etti. Çünkü saldırıdan sağ çıkamayabileceğini düşünüyordu. Arkadaşı tereddüt etmedi ve önce acil servisi aramasına yardım etti. Komşusu daha sonra Kelly'nin söylediği her şeyin video kaydını yapmakta ısrar etti. Ciddi şekilde yaralanmış olmasına rağmen şaşırtıcı derecede sakindi. Yüzünde iki ve boynunda iki bıçak yarası vardı. Fail onu toplamda 9 kez bıçaklamış. Bunlardan biri sol akciğerini, diğeri de kalbinin birkaç santimetre ötesini delmiştir. Yaraların lokalizasyonu daha sonra analiz edildi. Yaraların çoğu göğüs bölgesinde yoğunlaşmıştı. Failin onu öldürmek istediği açıktı. Değerli eşyaları bile almamış olması da bunu doğruluyordu. Bu noktada polis, olay yerinden bir blok ötede, EMM Lord'un dairesindeydi ve hala sabahki olay üzerinde çalışıyordu.
Dolayısıyla birkaç dakika içinde Kelly'e ulaşabildiler. Kelly hemen saldırganın eşkalini verdi. O sabah ve öğleden sonra kameralara yakalanan adamla neredeyse birebir eşleşiyordu. Ayrıca Alevandra'nın sözlerinden çizilen portrenin ona çok benzediğini de doğruladı. Polis saldırganın yaralı olduğunu biliyordu. Hemen daireden sokağa doğru uzanan bir kan izi buldular ve bunu takip etmeye karar verdiler. Ayrıca dedektifler, kontrol edilebilecek ve failin görüntüsünü alabilecek video kameraları bulmak için mahalleyi inceledi. Neyse ki 100 metre sonra iz koptu ama dedektifler şanslıydı. Çünkü yakındaki bir binada kamera vardı. Görüntüler elde edildi. Bu sayede Kelly'nin saldırganını görebildiler. Kanama durdu. Beyaz tişörtünü çıkardı ve yaralı koluna sardı. Bu şekilde kayıtta vücudunu da ortaya çıkardı. Ve bu da birkaç dövmenin aynı anda düzeltilmesine olanak sağladı. İlginç bir şekilde, tişörtünü yaranın etrafına sardıktan ve kanamayı durdurduktan sonra, fail bir tesbih çıkardı ve ellerini dua ediyormuş gibi bir pozda katladı. Polis, Kelly'nin ailesini uyarmak için annesini aradı ve saldırı hakkında bilgi verdi. Ancak kızın durumu henüz bilinmediği için somut bir şey söyleyemediler. Kız tıbbi merkeze götürüldüğünde hayattaydı. O anda kurban acil servisteydi. Annesi ve babası hemen oraya gittiler. Dedektifler de saldırganın kaçtığını fark eder etmez doğrudan bölüme gittiler. Kelly'nin tedavi edildiğini görmüşler. Memurlar mağdurla daha detaylı konuşmak için fırsat kollarken karakoldan bir telefon aldılar. İspanyol kökenli bir adamın aynı tıp merkezine el yaralanmasıyla başvurduğunu ve sokakta kimliği belirsiz bir adam tarafından sebepsiz yere saldırıya uğradığını iddia ettiğini bildirdiler. Kelly'nin yanındaki odada derin bir bıçak yarası almış bir adam vardı. Dikiş atılması gerekiyordu. Polis onunla konuştuğunda adının Edwin Alimane olduğunu söyledi. Failin eşkaline benziyordu ama bazı kıyafetlerini değiştirmişti. Hastaneye kaldırılmadan önce eve gidip kıyafetlerini değiştirmesine yetecek kadar zaman geçmişti. Dedektifler hemen kendisine yapılan saldırıyla ilgili yönlendirici sorular sormaya başladılar. Muhtemel faili sıkıştırarak kıza yapılan saldırıyı sordular. Edwin, Kelly'nin dairesinde ne olduğu hakkında hiçbir fikri olmadığını, çünkü hiçbir şey hatırlamadığını söyledi. Kamera kayıtları sayesinde dövmelerinden kimliği tespit edildi ve ilk yardım uygulandıktan sonra Kelly'e saldırmaktan tutuklandı. Ne yazık ki bu noktada faili Emmy'nin cinayetiyle ilişkilendirecek yeterli kanıt yoktu. Ancak dedektiflere hızlı bir şekilde arama emri tebliğ edildi. Şüphelinin evinde kan izleri taşıyan ayakkabılar ve çeşitli giysiler bulundu ve laboratuvara gönderildi. Adli tıp, ayakkabıların kendisine ve saldırının kurbanları EMM'ye ve Kelly'e ait olduğunu belirledi. Daha sonraki kontroller Edwin'in EMM Lord'un parasını harcadığı video görüntülerinin bulunmasına yol açtı.
Edwin 400 dolarlık yeni bir cep telefonu almış, iletişim faturalarını ödemiş ve saldırılar arasında arkadaşlarıyla bir Çin restoranında vakit geçirmiştir. Birinci derece cinayet, adam kaçırma, silahlı araba kaçırma, iki kez silahlı soygun, hırsızlık ve araç kundaklama ve daha hafif suçlardan oluşan bir listeyle suçlandı. Kendi ifadesine göre, Edwin'in kızlara yapılan saldırılarla hiçbir ilgisi yoktu. Suçtan önceki geceyi kardeşi ve başka bir arkadaşıyla içerek geçirmiş, sonra da bütün gün uyumuş. Kardeşi, sarhoş Edwin'i Güney Boston'a götürdüğünü ifade etmiştir. Arka koltukta sızmış. Çok fazla içmişti ve muhtemelen ertesi günü uyanık geçirmişti. Edwin'in kız arkadaşı, o gece çocukları yan odada uyurken Edwin'in sarhoş hali yüzünden büyük bir kavga ettiklerini iddia etti. Tartışmadan sonra kızıyla birlikte evden ayrılmış ve kısa bir süre sonra geri dönmüş. Edwin'i gece yarısından kısa bir süre önce daireden çıkarken görmüş. Edwin'in sabıka kayıtları incelendiğinde, daha önce de kız çocuklarına saldırmakla suçlandığı ortaya çıkmıştır. Bunların hepsi Eylül 2012 ve Temmuz 2013'te Boston'da işlenmiş. Ancak bu davalarla ilgili soruşturma durdu. Edwin Alimani'nin hala kaçak olmasının nedeni, onu soruşturan dedektifin ihmalkarlığıydı. Edwin'in gerçekte ne kadar tehlikeli olduğunu hiç fark etmemişti. Bu dedektif sistematik olarak görevini kötüye kullanmış ve bu nedenle ondan fazla şikayet almıştır. Bir iç soruşturma başlatıldı ve sonunda rütbesi devriyeye indirildi. Kovulmadı bile. Şimdi ortaya çıkıyor ki, davalardaki ihmalkar tutumu Edwin'in serbest kalmasına, cezasızlık hissetmesine ve buna bağlı olarak daha da yüzsüzleşmesine izin vermiş. Dedektifin dikkatsizliğini MMA Lord hayatıyla ödedi. Neyse ki diğer iki kurban hayatta kaldı. Üçüncü kurban ölümün eşiğinde olmasına rağmen, saldırıdan ve bir düzine bıçak yarasından kurtulmayı başardı. Kelly'nin fiziksel olarak iyileşmesi uzun zaman aldı ve psikolojik sonuçlarla başa çıkması daha da uzun sürdü. Kız, adaleti sağlayabileceği ve faili uzun süre hapiste tutabileceği anı bekliyordu. Edwin Alimani'nin davası ancak 2015 yılında başladı. Duruşma 14 gün sürdü ve savcılığın ana tanığı hayatta kalan Kelly'ydi. Kız failin aleyhinde ifade verdi. İfadesi boyunca kürsüde oturdu ve bakışlarıyla katili sıkıştırdı. Öyle bir içsel güç gösterdi ki sanık gözlerini kaldırıp ona bakamadı bile. İlk kurban Alejandra Cruz da duruşmada hazır bulundu ve sanığın aleyhinde ifade verdi. Avukat, şiddetin derecesini yumuşatmaya çalıştı ve müvekkilinin çıplak elleriyle damarlarını yırtarak intihar etmeye çalıştığını, boynunda ve kollarında çizikler olduğunu söyledi. Duruşmanın ardından Edwin, birinci dereceden MMA cinayeti, silahlı soygun ve soğuk silahla yaralamalı ağır saldırı suçlarının yanı sıra Kelly Ballantyne ve Alejandra Cruz'u öldürmeye teşebbüsten suçlu bulundu. Hiçbir zaman suçunu kabul etmedi ya da zerre kadar pişmanlık göstermedi.
19 Haziran 2015 tarihinde Edwin, Emmy Lord cinayetinden şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Kelly ve Alevandra'ya saldırmaktan ise 35 yıl ceza aldı. Kelly'e son söz verildiğinde, normal bir yaşam tarzına geri dönmek için ne kadar mücadele ettiğini uzun uzun anlattı. O kadar etkili konuştu ki mahkeme salonundaki pek çok kişi gözyaşlarına boğuldu. Emmy'nin ailesi ona ölen kızlarının kolyesini hediye etti. Sonuçta, Kelly sayesinde tehlikeli bir suçluyu durdurmayı başarmıştı. Ancak o asla pişman olmadı. Ekim 2020'de Edwin, avukatlarının delilik savunmasını seçtikleri ve suçları onun yerine itiraf ettikleri için etkisiz olduklarını iddia ederek federal bir yargıç karşısına çıktı. Aynı zamanda masum olduğuna inanıyordu. Ancak 2021'de Eyalet Yüksek Mahkemesi mahkumiyeti onadı. Katil kendisine yeni bir avukat buldu ve onunla birlikte farklı bir taktik üzerinde çalışarak derhal serbest bırakılmasını sağlamaya çalıştı. Savunma avukatı, önceki avukat ve savcılık tarafından işlenen ihlalleri kullandı. Ama hepsi boşunaydı. Kelly yaralarını iyileştirdikten sonra eğitimine geri döndü ve üniversiteden mezun oldu. Edwin'in davasının duruşması bitene kadar Boston'da yaşadı. Bundan sonra Kelly her şeyi değiştirmeye karar verdi ve Kaliforniya'ya taşındı. Uzun bir süre büyük şehirlerden uzakta yaşadı. Doğaya yakınlığın travma sonrası sendromla başa çıkmasına yardımcı olması gerekiyordu. Yavaş yavaş psikolojik travmasını atlattı. Hatta yeniden rüya görmeye başladı ki, bu küçük ama önemli bir zaferdi. Tüm bu süre boyunca Edwin'e karşı nefret duydu çünkü o Emmy'nin hayatını almış ve neredeyse kendi hayatını da alıyordu. Kelly bir adamı böylesine anlamsız bir zalimliğe iten şeyin ne olduğunu anlayamıyordu. Zaman geçtikçe kız, adamın nasıl biri olduğu konusunda katile giderek daha fazla acımaya başladı. Bu yüzden ona bir af mektubu bile yazdı. Ama bir türlü gönderemedi. 2 yıl boyunca masasında öylece durdu ve sonra Kelly, Edwin'in avukatıyla iletişime geçmeye çalıştı ama asla bir yanıt alamadı. Daha sonra kendini affetme üzerine bir vaaz için kilisede buldu ve neredeyse canını alacak olan adamı tekrar hatırladı. Tesadüfe bakın ki, vaaz veren papaz Edwin'in tutulduğu hapishaneyi ziyaret ediyordu. Kelly de bir mektup talebiyle ona yaklaştı. 2 hafta sonra bir cevap aldı. Mektupta Edwin Alimani zor geçen çocukluğunu, Porto Rico'da doğduğunu ve İngilizce bile bilmeden Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındığını anlatıyordu. Orada iş ve özel hayatıyla ilgili sorunlar yaşamış. Edwin çocukken kendisine zorbalık yapıldığından yakındı. Bu nedenle davranış sorunları ortaya çıkmış ve tüm gençliğini çocuk hapishanelerinde geçirmiş. Kız ilk başta bu tepkisi nedeniyle onun için üzüldü.
Ancak sadece birkaç hafta sonra Edwin'in temyize gitmeye ve serbest bırakılmayı talep etmeye çalıştığını, zor çocukluğunu ve onu kıran yaşam koşullarını ısrarla vurguladığını öğrendi. Bu yüzden Edwin'in tüm bunları aslında kendisini onun gözünde daha iyi göstermek ve pişmanlığını kazanmak için yazdığına dair şüpheleri vardı. Artık ona inanamıyordu ve yazmadı. Neyse ki temyiz başvurusu reddedildi ve Edwin cezasını çekmeye devam etti.